Evet, bugün neredeyiz? Her zaman bildiğimiz bilindik sitelerin birinde. Olabahis'teyiz kanka. Hemen önce promosyonlara bakıyoruz. Diğer turnuvalarını, murnuvalarını hiçbir şeyini saymıyorum. Sadece güzel tek bir şey söylüyorum kanka. Deneme bonusunu harbiden iyi yapıyorlar. Deneme bonusunda çevrim var. Belli bir miktara ulaştırmanıza gerek yok. Yoruma bırakıyorum linki kanka. Kayıp dolup yapabilirsiniz. Deneme bonusunu alabilirsiniz. Ondan sonra gelelim fasulyenin faydasına. Kuponlarda nakit iadeleri var. Ekstra olarak spor kayıp bonusu var. %5'ini fazlasına olarak veriyor. Haftalıkları var. Onları da geçtim. Turnuvaları da geçtim. Lisansa geliyorum hemen. Kanka iki tane lisansları vardı. Hemen bakıyorum. Evet. Bir tanesi XCM. Bildiğimiz gibi zaten hemen tak tak tak. Zaten bilindik siteler böyle şey oluyor. Aynı şekilde Çürşah'ın olduğu. Antilop lisansına da mevcut. Genelde spor altyapılarında bunlar çok önemli oluyor. Hemen ana sayfamıza tekrar geldik. Hızlı hızlı anlatayım. Bayağı sizin de vaktinizi çalmayayım. Kanka spor bahislerine geldik. Spor bahislerinde dediğim gibi 5 tane altyapısı vardı. Zitain biliyoruz. Altenar. Bunu ben bilmiyorum bak. Betco, Evrimetrik. Şu zaten üçünün olduğu altyapı üçü birlikte yani kanka. Hani site fark etmeksizin o sitede oynamak yerine bilindik güvenilir sitenin bu aynı altyapıyı kullanabiliyorsunuz. O güzel oluyor. Onu da geçtik. Bu şeylere bakmıştık. Slot sağlayıcılarına geliyorum hemen kanka. Tüm slotlar tıkırdık tıkırdık tıkırdık. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi zaten her şey burada gözüküyor. Sağlayıcıları şöyle açıyorum kanka. Aşağı doğru indiriyorum. Ananı sikeyim. İnim bitmiyor. Zaten belirgin sağlayıcılar var ya kanka. Belirgin sağlayıcılardan sonrasını beni pek bağlamıyor. Hani siz bağlıyor mu bilmiyorum ama ben şunu da oynamıyorum mesela. Oynayan arkadaşlar da var yani. Onda da sıkıntı yok. Gelelim şimdi önemli bir konumuza. Arkadaşlar ben bunu tanıtmaktaki amacım güvenilir sitelere yönlendirmeye çalışıyorum. Hepimizin parası kıymetli. Yani tamam seninki kıymetsiz olabilir. Benimki kıymetli. Ben de kıymetli olan insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Sizden de beğeni atın, takip edin. Buna göre site. Ne oluyor? Buna göre ben daha fazla güvenilir siteyi size tavsiye etmeye çalışıyorum. Daha iyilerini, daha iyi bonusları, hakkınızı korumak için. Siz de bir zahmet bir abone olun, beğenin kanka yani. Bu kadar basit. Ha, çıkar ilişkisi mi? Yok canım. Çıkar ilişkisi değil. Ben sadece size durumu söylüyorum. Hangi sitelerde oynamanız, paranız nerede kalmayacak, kat kuralı nerede yok. Abi düşünsene jackpot düşürüyorsun 200 bin lira ödemiyorlar sana. Üzülürsün. Harbi üzülürsün. Ama başına gelmeden de bilmiyorsun işte. Bak benim bile paramı çöken bir dünya site var. Hani kendimi övmek için söylemiyorum. Yani dikkat ediyorum, bakıyorum. Ben bile paramı kaptırıyorum bazen baktığım halde yani. Geçen 20 bin liramı siktiler. Orospu çocukları, gideyim bir tane dedim maç alayım dedim. Aldım 20 oranı tutturdum, ödemediler. Girdiler hesaba Sweet Bonanza'dan bay atmışlar. Orospu çocukları. Yani dikkat edin kanka. Hepinizin parası değerli. Öpüyorum. Güvenli kumara devam edin. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Deneme bonusunu yorumdaki linke bırakıyorum. Üye olup deneyebilirsiniz. Öpüldünüz.